anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane. Öğretmenler gününüz kutlu olsun Çok öğretmenim. Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu edin. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama dersleri çalışmıyor. Bu mu hocam? <laughs> Dünya baba bak. Ben... Annenle anne, yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dök lan oğlum oğlum oğlum. yoktan bir daha doydu. Eee? Hesabı buradan alır mısınız? Hayır hayır. Ne kadar makarna bak. Ayrı ayrı. Ay. Makarna ne kadar. Bizde kalsana oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya. Murat bak bir kez bu gece kalsın başka hiç kalmadık. Ne olur bir Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düşe amına kutulukla bastırdı. Kızım müsait misin? Müsaitim baba. Kalk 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 kalk. Ne var ya? Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Yani. de Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak. Tamam söndür Bu Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Uğur, uğur. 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 Ne sen? Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben durdayım. İyi. Ya anne! Anlamını bilmediğin şeyleri niye tanıyorsun? Bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtümü yıkat, yok tepere mi çıkıyor? Get! Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet. Ay bu kokusu iyi var! Ay bu Yavaş lan! Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Aman ne hadi yaşa hadi göt. <laughs> sen kilo mu aldın lan? E davar, davar gibi yiyorum oğlum. Ay ne alakası var Buse? Ağzı nasıl çıkartayım oğlum? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim sen neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hadi ya gel oğlum eve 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 Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik o mu? Ulan Burak yalanın mı batsın? Yalancı. <laughs> Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. Ne? Abi. Sen yokken dövüyor baba. Ne Abi, kardeşim. Aa, kafamı abi. Bir daha yap. <laughs> Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü Bu Ne yapacağız bu çocuklarla? Kendine kesin. kestim. <laughs> Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın! Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrılın! Ha, Bunlar ne oğlum? Bir sigara... Sigara iç! Okuldan kaç! Ama bu son yaptığınız... Hocam vallahi. Oğlum pisi varan kim sıçtı? Işte. Biz yapmadık hocam. Her ne seçtin? Anlıyorum hocam. Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlar üzmüyorum abla. Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatalım. <laughs> Kardeş ister misin? Evet. Siktir git oğlum ya. Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. Kardeşimiz <laughs> manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi. Hoş geldin yavrum. Aman Ege'nin <laughs> STV'ye dönmüş. Kükretme istesin Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı herkese? Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda form. He hatırladım tamam. Şimdi, ya ben ne oluyor be? Anne gözüm yanıyor. <laughs> Eş Kavga ile hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettin. Bir de dayak verin. Sigara <laughs> içersen kendine zarar verirsin. Sigara içiyorsan Kendi paranı verirsin. Sana! Sana! Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadık yavrum yaranamadık. Demek üç. Lan geçer ne? Salak. Abi sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya. Ay <laughs> kandela like, kandela like, kandela. Birizle be... hep emanet. Topu güzü siktir ben bunu. <laughs> Kanka kancı ne ne yapıyoruz lan? Ne yapıyoruz lan? Ama Berke hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Aman ne çözüyor sen kime şu? Ölüyor da bana hodol. Yalnız renkler çok güzel. Ulan çok eğlendim. <laughs> ya görmez kimse. Ya bu güzel.

çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çık çıka çık. Ne çık, çık. ee, salak e. Ee. Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam anne poğaç yaptı sucuk da var top da aldım. Güzel Aykut. <laughs> Anladım peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz bana karakter soruyor. Bana karakter nedir? Oğlum siz salak mısınız gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adret Ömer aferin sana. 20. yüzyılı yeter be! Sus artık! Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz ses sozluk dinlemek isteyen olabilir. Pis! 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 Ben Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin var. Benim yok bir tek Evet başla.

Servet Ünlü'nün dönemi. Ben de seni seviyorum. seviyorum. Bence gülücük koyun tekrar. Hocam ne oluyor hocam ne oluyor hocam? hocam, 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 hocam. Kalpunuz geldi, bir imza alayım. <laughs> <laughs> Allah! Al şunu abi! Ha, kapıyı geçirtme lan! Dikkat kapısı, kalk şunu! Excuse me Mr. Office'a. I have got a one pencil. Yes, I dozoned. Ooo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsun? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz ya! Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Unutmuyorum. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz seramon yok. Sabahlarım bu ne? Ne lan oğlum? Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir soğuksana neden içiyorum neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum bu haliniz ne? Böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı Hayır, Ne yani? bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Mesela... Ne ya ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.

Bırakmayacağım. Beni bırak sen devam et. <laughs> ya, ne yapayım, düşüyorum lan. Oğlum çek lan bak o lan. Lan çek lan lan. Lan oğlum çek lan. Aykut Bey. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim sen nasılsınız? Ben bir davarım. <laughs> Tam telefonu unuttuk. Çıkaracağım valla. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya oldu? Ne oldu? Ne Burada da yok. A ya modem ne de saklıyorsun? Hadi. Arkadaş bana sola değil mi? Şu işi bir hallede seni torunuma alıverin kızım. Samurtay, samurtay. Niye kardeşlik varken? Şap boru, şap boru. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Ol be ol. Girdin mi? Hı? Tamam baba kapattım. Ne hey, bastı? Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti? Niye çıkıyorsun? Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com Bu kadar. İçerik de bayağı farklıymış. Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karı memesi valla. I see that people. Ama ben kız Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Hadi lan çabuk ol. <laughs> lan ne lan? Sayı bilin I came in like a rainbow. <laughs> <laughs> Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Ama nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf ortamın... Cenk 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun dur bakayım elime. Al bu ne al bakalım. Ben çıkıyorum. Şurası. Hadi ben çıkıyorum. Geç Ne bağırıyorum ben lan ne Ayağına nazar değmesin. Ne <laughs> İyilerse... Hayırdır lan sen? Bana görürsünüz! Tanrı. hayır. tanrım, tamam. Merkür'ü en biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı... ...mürkere merk mürk mi? Aşkın ömürlü! Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum. Oğlum ya. <laughs> Hadi <Tabii, tabii>. oğlum. <laughs> <laughs> Kızok da bırakmış amına kodumun karısı ya. Ayşe çay koy zaten sabahtan beri aferi. Ulan ayva çiçek şey açmış be ya. Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönüllü bu sevdiğimi doğur. Vazmı yiyece. Bakamayacaksan niye doğurdun? Gel <laughs> git. Hop. Lan bok mu çözdüm ben. Ha bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim kaynaması gibi <gülüyor> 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 bırakıp yerlesin. Sevmedim kara göz. Aa, bunu da çözdüm. Bu soru da çözdüm. Hepsini çözdüm. Bizim Aslan Ne kadar hediyeler istiyorum ben. İyi madem. Maşallah. 4 kosun, bu tosun, tosun. Erkekler. Kadınlar. Kızım beni takip etme Nerede anne? Evet. ne? Yes, okay. okay. All right. bana bunu açık <laughs> Kardeşim adam meal diyorum. meal bak burada 24. ayet. Ayak... Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım. Evet. <laughs> Damadın dereksizmen bir çare kaldı. Kanal dedi mi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel Eûzu billahi bine şeytan acın Bismillahirrahmanirrahim kapatın Bu ne vudu kanal Yeah We climb the mountain Selamun aleyküm Neyse Ooo gözlere yapmışım Pekala Mosyo Size bir oğlu çı kıymala. Köpek hoş, hırsız be durduramıyım. Hırsız. şu okumuş pirinci, okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Köpekler. <gülüyor> <gülüyor> hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktir bir salaya. Evet, İngilizceniz nasıl? Hello, children çıldır. <laughs> Hamaryusu devleti speakin' da. Bisik bilmiyor. <laughs>

Baba başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Şikayetim var cümle yazaktan. <laughs> Dillerimi hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anı amı. Kameramıza saldırdı. Burada. Kocan eniştemiz çıkıyor.